Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda bazı konu başlıklarına değineceğiz. Bu konu başlıkları neler olacak? Önümüzdeki hafta on beş Aralık iki bin yirmi iki tarihinde akşam saat on dokuz otuzda bir seminerimiz olacak. Bu seminerimiz online ortamda olacak. Seminerle ilgili bilgilendirmemizi yapacağız. Onun dışında Almanya Fırsat Kartı nedir? Bununla ilgili çok fazla soru geliyor. Almanya Fırsat Kartı ile ilgili yine bir karşılaştırmalı, e, detaylara gireceğiz. Nitelikli Göç Yasası nedir? bir Mart iki bin yirmi tarihinde yürürlüğe giren Nitelikli Göç Yasası ile Fırsat Kartı'nın arasındaki farklılıklar nelerdir? Tüm detaylarıyla birlikte paylaşıyor olacağız. Bunun dışında yine mesleki denklik süreçleri nasıl işliyor, nasıl yürütülüyor, ne yapılması gerekiyor ve süreç ne kadar sürüyor? Bununla ilgili bir bilgilendirme videosu bu. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımızı eğer takip etmek istiyorsanız ve bizim paylaşımlarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone ol kısmına basmanız şuradan abone ol diyerek, e, yine zil bildirimini açarsanız bizim videolarımızın, paylaşımlarımızın hepsinden haberdar olmuş olursunuz. Eğer nitelikli göç yasası ile yani Almanya'da çalışmaya, e, niyetlendiyseniz ve bu konuda bilgi almak istiyorsanız yine dediğim gibi bizim kanalımızı takip etmenizi önemli rica ediyorum. Konularımız bu kadardı. Konularımızla ilgili şimdi seminerle başlayalım arkadaşlar. Önümüzdeki hafta yani on beş Aralık iki bin yirmi iki tarihinde saat on dokuz otuzda online bir seminer vereceğiz. Bu seminer başlığı şu olacak: Nitelikli Göç Yasası ve Fırsat Kartı. Özellikle Nitelikli Göç Yasası ile ilgili konulara değineceğiz. Sürecin nasıl işlediğini, neler yapılması gerektiği ile ilgili ve başvuruların hangi aşamada sonuçlandığı ile ilgili bir, e, seminer olacak. Online ortamda olacak. yirmi kişilik bir seminer, e, planımız var. Yani yirmi birinci kişiyi almayacağız. yirmi kişi daha verimli olması adına soru cevap şeklinde olacak. Online bir seminer olacağı için sembolik bir ücret alacağız arkadaşlar. Bu seminer ücreti değil aslında. Gerçekten insanların, e, vakit ayırabilecekleri ve para harcayarak sembolik de olsa seminere katılacaklarının beyanı için bu. Web sitemizden, e, bu sembolik ücreti yatırmak adına öncesinde bir, e, seminer kayıt işlemi gerçekleştiriyorsunuz ve size bir mail geliyor. O mailde şirket, e, banka hesabımızın bilgisi gelecek size. Oraya yüz T L'nizi yatırıp bize mail atmanız gerekiyor. Ben yüz T L'mi yatırdım, seminere kayıt işlemimi gerçekleştirdim diye. yirmi kişi bu şekilde kayıt altına alınacak. E, şu anda birkaç kişi var seminere kayıt olmuş olan. Daha duyuru yapmadık aslında ama dediğim gibi, e, on beş Aralık itibariyle saat on dokuz otuzda bir saat sürecek bir seminerimiz olacak arkadaşlar. Bu seminere web sitemiz üzerinden seminer linkiyle kayıt olabilir ve ödemenizi gerçekleştirdikten sonra da gerekli linkin ve bilgilerinin paylaşımını bekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi ikinci konumuz Almanya'da fırsat kartı. Biliyorsunuz Almanya bir fırsat kartı, birçok kişi şans kartı diye bunu adlandırıyor. Bizim için aslında bir farklılık yok. Dolayısıyla aslında Türkiye'den Almanya'ya gitmek isteyen kişilerin de çok fazla önünü açacak bir durum değil bu. Neden? Şimdi fırsat kartının e, içindeki gereksinimler neler? Yasa şu anda e, mecliste, meclisten aslında geçmesi gerekiyordu geçen cuma günü. E, ancak işte iltica edenlerle ilgili ve e, vatandaşlıkla, çifte vatandaşlıkla ilgili konular gündeme alındı ve Mart ayında yürürlüğe girecek bir şekilde hazırlıkları yapıldı. E, fırsat kartı içinde şu anda çalışmaların devam ettiği bilgisi geldi. Çalışmalar devam ediyor. E, yani şu anda yüzde yüz bir şekilde daha şablonu oluşturulmadı. Çünkü çok fazla detay var. Şimdi fırsat kartı ne istiyor? Arkadaşlar fırsat kartı otuz beş yaş altında olmanızı istiyor. Yani dört tane aslında kriter var. otuz beş yaşın altında olun. Almanca bilginiz veya Almanya'da daha önce yaşamış olmanız isteniyor. Mesleki diplomanızın olması gerekiyor. Şimdi burada bir muallak var. O muallağa da birazdan değineceğim. Onun dışında en az e, mesleğinizi üç yıldan beri yapıyor olmanız lazım. Yani en az üç yıl süreyle S G K dökümünüzde mesleğinizle ilgili e, meslek kodunuzun girilmiş ve bu işi yaptığınızı belgeliyor olmanız lazım. Şimdi bu fırsat kartı sonucunda kaldı ki siz fırsat kartını elde ettiniz ve bu kriterlerin hepsini ya da üç tanesini yerine getirdiniz. üç tanesi yerine getiren bu fırsat kartının e, karşılığını bulacak deniyor. Şimdi e, soru işareti şu. bir. Diploma neye göre değerlendirilecek? Yani herkesin bir belgesi, bir diploması var. Dolayısıyla burada kafalarındaki soru işaretlerinden bir tanesi bu. Ee, yine denklik olacak mı, denkliksiz mi gerçekleşecek? Bununla ilgili sorular var. yüzde doksan dokuz bir ihtimalle e, belli başlı belgeler kabul edileceği için e, öncelik üniversite mezunlarına verilecek bu konuda. E, üniversite diplomanız yoksa e, diğer belgelerinizi, meslek lisesi, kalfalık, ustalık belgelerinizi yine e, belli başlı ilgili kurumlardan denklik işlemlerinin yapılması gerekiyor. Bununla ilgili aldığımız bilgi bu yönde. Ama şu anda ta şablon aşamasında. Dediğim gibi bunların hepsini atlattınız ve fırsat kartına sahip oldunuz. Yapmanız gereken ikinci işlem iş arama vizesine başvuru yapmanız arkadaşlar. Eğer uzaktan iş bulamadıysanız, işinizi bulma zorunluluğu yok çünkü uzaktan Almanya'ya girişinizle ilgili. Ancak yasa diyor ki altı aylık bir iş arama vizesine başvurun ve işinizi Almanya'da bulduktan sonra hiç Türkiye'ye geri dönmeden Burada e, iş sözleşmenizi yapıp direkt yabancılar dairesine başvuru yaptıktan sonra D tipi vizenizin pasaportunuza basılmasını sağlayabilirsiniz diyor. Ancak burada yine takılınan konu şu. altı aylık iş arama vizesine başvuru yapabilmeniz için bir bloke hesabı ihtiyacınız var. Bu yasa gereği zaten böyle. altı ay boyunca geçiminizi sağlayabileceğiniz Almanya'da bir bloke hesabı ihtiyacınız var. Ortalama bu altı aylık tutar altı bin euro civarında bir tutara denk geliyor. altı bin euroyu buldunuz ve bloke ettiniz. Diğer masrafları da karşıladınız ve Almanya'da iş arama vizesine başvuru yaptınız. Şimdi bu ne kadar mantıklı? Zaten böyle bir yasa var. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl var? Nitelikli göç yasasını takip eden arkadaşlar biliyorlardır. Zaten mesleki denklik sürecini tamamlamış birisi Almanya'da iş aramak için bu yasayı beklemesine gerek yok. Hatta dil şartına dahi gerek yok. Burada yapmanız gereken tek şey mesleki denklik sürecinizi tamamlayıp iş arama vizesine başvuru yapıp Almanya'da iş arama vizenizi alabilirsiniz. Daha doğrusu çalışma vizenizi alabilirsiniz. Bunda yine bloke hesapla sistemi e, kullanabilirsiniz. Bloke hesapsız bir şekilde bu işi çözmek isterseniz de nitelikli göç yasası yine bunun için çok ideal bir konu. Neden? Çünkü gerçekten nitelikli göç yasası bugüne kadar çıkmış en iyi yasalardan bir tanesi arkadaşlar. Neden? Çünkü gereksinimleri çok farklı. Bugün yasa diyor ki kırk beş yaş ve altında olmanız gerekiyor diyor nitelikli göç yasasında. Ancak kırk beş yaş üstündeki kişilerin de kapılarını kapatmıyor. Diyor ki belli başlı şartları sağlıyorsanız eğer ben size yine kapımı açıyorum. Bu nedir? Bu detayları zaten bizden hizmet alanlara biz nasıl yapmaları gerektiğiyle ilgili bilgilerini veriyoruz. Bunun dışında bir mesleki diploman olması gerekiyor diyor. Fırsat kartında da yine bir mesleki diploma vardı. Hatta yaş konusuna girdiğimiz zaman otuz beş yaş altını kabul ediyor fırsat kartı ama nitelikli göç yasası kırk beş yaş hatta üzerine dediğim gibi kabul edebiliyor. Bunun dışında e, diplomanız, diploma ile ilgili şu kadar süredir bu işi yaptığını belgeliyorsun ya da belgelemek zorundasın diye bir şey yok. Sadece mesleki denklik sürecini daha net olduğu için tamamlamış olman bizim için yeterli diyor. Onun dışında nitelikli göç yasası diyor ki bir iş sözleşmesi bul Almanya'ya gelmeden önce ve iş sözleşmenle birlikte denklik belgeni de toparlayıp gerekli belgeleri konsolosluğa bildir ve sonrasında çalışma vizeni, D tipi vizeni al ve Almanya'ya uç. Bu kadar net. Nitelikli göç yasası ile ilgili zaten bütün detaylar ortada. Burada fırsat kartının aslında Türklere kattığı herhangi bir şey yok. Zaten mevcutta fırsat kartından daha kaliteli bir yasa varken ikinci bir yasanın zaten bir şey katmayacağını biz zaten biliyorduk. Bunun dışında nitelikli göç yasası Denkliği olan herkesin iş arama vizesine başvuru yapma kolaylığını da sunuyor. Diyor ki e, bugün denkliğiniz var ve birkaç firma ile iletişime geçtiniz ancak firmalar sizinle e, bir ön görüşme için davetiye gönderiyor. Bunda bloke hesaba da ihtiyacınız var arkadaşlar. Eğer birkaç firmadan davetiye aldıysanız o firmalarla görüşmek adına e, mesleki belgenizde olduğu için kesintisiz bir şekilde vizeye başvurup e, görüşmenizi gerçekleştirdikten sonra isterseniz çalışma vizesine döndürebiliyorsunuz. Yani nitelikli göç yasası birçok şeye göre çok daha ileride yasaya göre ve Avrupa'da bugüne kadar çıkmış en önemli yasalardan bir tanesi. Şimdi mesleki denklik konusuna gelirsek arkadaşlar, mesleki denklik konusu e, çok spesifik bir konu ve çok detaylı. Çünkü e, o kadar ince detayları var ki kurumdan kuruma da istenilen belgeler değişiklik gösterebiliyor. E, Ve kuruma yapılan bazı beyanlarda bazı şeylerin eksik olması ya da yanlış beyanların bulunması sizi ciddi sıkıntıya düşürebiliyor. Bunları zaman zaman yaşıyoruz. Şimdi denklik süreci nasıl başlıyor? Öncelikle biz sözleşme yaparak başlıyoruz kişiyle. Sözleşme yaptıktan sonra gerekli evrak listesini kendisiyle paylaşıyoruz ve biz de kendisi için hazırlık sürecine giriyoruz. Kendisinden denklik belge, e, gerekli evrakları topladıktan sonra kendimizin de oluşturduğu bazı belgeleri birleştirerek imza için gene adaya, e, kişiye gönderiyoruz. İmzalar gerçekleştikten sonra ne yapıyoruz? E, bütün dosyayı başvuru yapılabilir hale getiriyoruz. Eğer iş sözleşmesi zorunluluğu varsa, yani e, bugün İ H K FOSA'ya yapılan başvurularda iş sözleşmesi zorunluluğu yok. Ancak bir handikapımız var. İ H K FOSA elindeki yükten dolayı bazı meslekleri web sitesinde yayınlamasına rağmen e, artık bakmadığını beyan ederek kapatıyor. Meslek kollarını kapattığından dolayı da ya Handwerkskammer'ya ya da K M K'ya ya da ilgili başka bir meslek odasına, e, mühendisler odası gibi kurumlara başvuru yapmak zorunluluğumuz olabiliyor. Dolayısıyla buradaki sürecimiz biraz daha farklı ilerliyor. Bunun dışında e, süreç minimum üç buçuk ay, ortalamada altı ay kadar sürebiliyor. Çok hızlı sonuç aldıklarımız var. Rekor sayıda sürede sonuç aldıklarımız var. Bunlarla ilgili bilgi vermek istemiyorum çünkü insanlar bu sefer ya çok önemli bir beklentiye geçiyorlar. Ya ben daha hızlı nasıl alabilirim? Abi bana yardımcı ol gibi geri dönüşler oluyor. Gerçekten e, ilgili kurumların ve o andaki o kurumdaki yoğunluğun e, tamamen bize geri dönüşüyle alakalı ve istenen ek belge varsa bu ek belgenin de aday tarafından hızlı bir şekilde temin edilmesiyle alakalı bir süreç bu aslında. Dediğim gibi buradaki süreç tamamen sizinle alakalı ve bizim size ne kadar destek verdiğimizle alakalı. Ya da sizin bize ne kadar uyum sağladığınızla alakalı arkadaşlar. Burada tamamen senkronize gelişen bir durum var. Bize lütfen siz de destek olursanız, yani Bizim sizden istediğimiz belgeleri zamanında bize ulaştırırsanız biz de süreci ne kadar hızlandırdığımızı siz de zaten farkındasınız. Hatta birçok kişi şoka uğradı. Ee, bu kadar hızlı belgeyi, bu kadar hızlı denkliği nasıl alabildiniz diye. Ben daha geç bekliyordum diye cevap verenler oldu. Ancak süreci uzayanlar da var. Bu arada İ H K FOSA bu aralarda ciddi süreci uzattı. Elindeki dosyaların yoğunluğundan ve tatil çoğunluğundan, yani tatil sayısı ciddi arttığından dolayı, e, yani yaz döneminden önceki başvurulardan neredeyse iki katına çıktı cevap süreleri arkadaşlar. Aylardır bekleyen insanlar var başvuru sonuçlarını. E, dolayısıyla burada İ H K FOSA'ya başvuru yapılıyorsa maalesef e, Handwerkskammer'e göre daha şanssız ve daha uzun sürüyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve sizden son olarak isteğimiz, kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Abone olun ve zil sesini açarak yine videolarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize kolaylıklar dilerim. İyi akşamlar.